Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan birbirinden muhteşem fotoğraflar geldi. Birbirinden karizmatik, muhteşem olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncu Can Yaman bildiğimiz gibi bir yıldan çoktur ki İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atıyor. Başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.